Evet arkadaşlar, 2'nin üstündeki iki direnci dediğim şimdi 2'nin üstüne çıkmaya başladı. Güzel. Sizin anlık takip edelim bunu. Şu an ben de takip ediyorum. Alışlar 2.1'den 148 milyon dolar adet. Karşıda 35 37 zayıf bir alım var. Satış var. Bu akşam 2.5'ları 3 görebiliriz. Yani maksimum 2.80'leri rahat görebilme ihtimali yüksek. Ama kısa vadede pump olabilir. Buna da dikkat etmek lazım. Heveslenmeyin. Hacim ben baktığımda 40 milyondu. Bir önceki videomda 40, 42 milyondu. Şu anda 63 milyon dolar oldu. Fitil attı. 2.21'de çok, 2.20'de çok büyük satış vardı. Onu eritti. Önünde 2.30 var. Alttan 2.10'da destek geliyor. Güzel. Anlık takip ediyoruz. Bakalım daha da iyi yerlere gelir diye düşünüyorum. Hacim bakıyorum. Hacimde artış yavaşladı gibi. Güç topluyor. Gene güzel. 1.78'lerden bugün 2.15 yani 2.21 2.21'i gördü. Bu coin'in geleceği var. Ahmet abime de buradan selam olsun. Doğru söylüyor kendisi. İnşallah ciddi bir karla çıkacağız buradan. Öyle gözüküyor. Sabırlı olan bizimleydi. Tko Coin'i en başından beri çekiyordum zaten. Anlık olarak da takip ediyordum. Ben de terstem 2.90. Bekliyoruz. Güzel de bayağı bir heyecanlandım şu anda, heyecan veriyor. Az önceki çok güzeldi. Yani bakar mısınız? Yani bayrak mı diyeyim? 3'tür. 5 dakikada bir ciddi anlamda artış var ve alış var. Dediğim gibi bu videoyu atmadan önce bir saat önce 40 milyondu. Şimdi 53 milyon bir hacme ulaştı. 15 dakikada çok iyi. 1 saatte de çok iyi. Şöyle baktığımız zaman gayet iyi gidiyor. Şöyle bakalım. Son 4 saatte Güzel. Yani muhtemelen dediğim gibi 2 direncinde 2 dolar direncinde sabit kalacak. Benim öngörüm budur. 2'nin altına bir daha düşeceğini sanmıyorum. O yüzden gayet iyi gidiyor. Takipteyim. İyi geceler arkadaşlar.